Bugün Yeşilova'da bir başka güzel gün. Hafif bir meltem ağaçların yaprakları arasından geçiyor. Bakın ağaç dallarını nasıl sallıyor. Aman Allah'ım, şuraya bakın. Bu yeşil yapraklarla dolu ovadaki en uzun akasya ağacı. Bence bu ağacın yaprakları diğer ağaçlara nazaran daha lezzetli. Herkes bu ağacın etrafına toplanmış. Hmm, ne de iştahlı yiyorlar. <laughs> Bunlara bakın. Nasıl da çabalıyorlar. Kesinlikle yukarıdaki yapraklar daha lezzetli. Ama galiba kimsenin boyu yukarıdaki yapraklara yetişemiyor.
Ha? Ha?
Bu da bizim küçük zürafamız Argi.
Ha? Ha? Hı? Kimin boyu herkesten daha uzun olacak göreceksiniz. Hı.
Bence küçük Argi bu durumdan dolayı çok kırılmış ve kafasından nasıl diğer zürafalar gibi uzun boylu olabilirim diye bir çare arıyor.
Ha? Ha? <laughs> Canım abim. Canım abim. Merhaba. Merhaba. Canım abim. Merhaba.
Hı? Hı? Argi sen misin? Beni korkuttun. Argi bir şey mi oldu?
Abicim, herkesin boyu uzun. Sadece benim boyum kısa. Boyumun uzaması için bana yardım edebilir misin?
Hı? Hmm. Hı? Hmm.
Ha? Ha?
Hmm.
Merhaba. Ha?
Oh, brrr. Argi sen misin? Argi bir şey mi oldu?
Canım ablam, herkesin boyu uzun. Sadece benim boyum kısa. Boyumun uzaması için bana yardım eder misin?
Hmm. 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 Oh. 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 Uh-uh.
Ha.
Oh. Olmadı. Galiba bu çözüm de işe yaramadı.
Merhaba baba.
Argi, sen misin? Oğlum ne oldu?
Babacığım, herkesin boyu uzun. Sadece benim boyum kısa. Boyumun uzaması için bana yardım eder misin?
Hı? Hmm.
Ha, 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 ha,
Argi, oğlum. Babacığım nereye gittin?
ha, ah,
Hayır, bu da olmadı.
ah. Anneciğim, herkesin boyu uzun. Sadece benim boyum kısa. Boyumun uzaması için bana yardım eder misin?
Hmm. Hmm. Zürafanın annesi kafasında ne düşünmüştür acaba?
Hı, ı, hı, ı, ah, oh.
Ama Argi'nin pes etmeye hiç niyeti yok.
Ah.
Hmm.
Dedeciğim.
Hı? Merhaba Argi.
Hı.
Argi bana bak bakayım, senin neyin var?
Herkesin boyu uzun. Sadece ben kısa boyluyum. Bana boyumun uzaması için yardım eder misin?
Hmm. Gel Argicim, şöyle yakınıma gel oğlum. Yavrum, sağlıklı beslenmek en önemli şeydir. Taze sebze ve meyve yemeyi ihmal etmemelisiniz. Süt, yumurta ve peynir yemeklerimizde mutlaka olmalı ve hareketli olmak, egzersiz yapmak vücut için çok faydalıdır.
Hı? Ha.
<clears throat> Hop. <laughs> Hop.
Hmm. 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 Hmm.
Oo. Ha? Ha?
Bak oğlum, sen büyüme yaşındasın. Tabii ki boyun uzayacak. Bu sihirli şurupla peşinde olduğun şeye ulaşacaksın. Argi'nin ihtiyaç duyduğu vitaminler. Ben bu şurubun adını Zürafa Argi şurubu koyuyorum.
Ha? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlarım, o günden sonra çok geceler geçti. Gündüz, gece, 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 gündüz, gündüz, gece, gündüz, gece. O gün diğer zürafalar gördüklerine inanamıyorlardı. Hı?
Hı? Hı?
Yeşilova'daki en yüksek akasya ağacının en yüksek dallarındaki en yeşil yaprakların hepsi gitmişti. Bütün dallar çıplaktı.
Yukarıdaki yapraklar nereye gitmiş?
Kim onları yemiş acaba?
Kimin boyu oraya kadar uzanabilir ki?
Ne olabilir?
Dinozorlar gelmiş olmasın?
Aman tanrım!
Aman tanrım.
Aman tanrım, ne olabilir?
Merhaba. <laughs> Hı? Ne? Hı? Hı? <laughs>